Fakih Ebu Cafer, Ebu Hureyre radıyallahu anh'a istinaden anlattı. Resulullah Aleyhisselam'ın yanına biri geldi. Resulullah Aleyhisselam midesini bastırıyordu, sordu. Şikayetiniz nedir ya Resulallah? Açlık cevabını alınca ağladı. Sonra çıkıp gitti. Kendine bir iş buldu. Sakalık yaptı. Her kova suya karşılık bir hurma aldı. Sonra o aldığı hurmalardan bir miktar Resulullah Aleyhisselam'a getirdi. Gelince Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, bu işi ancak beni sevdiğin için yaptın. O adam şöyle dedi: Allah'a yemin olsun ki seni seviyorum. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: Eğer beni sevmekte doğru isen belayı kendine gömlek yap. Vallahi beni sevene bela dağın tepesinden akıp gelen selden daha çabuk gelir. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Üç şey var ki kime verilirse dünya ve ahiretin iyiliği ona verilmiş olur. Kazaya rıza, belaya sabır, genişlikte dua. Ey kul! Her vakit Allah'a tövbe et ve istiğfarda bulun. Zira Cenab-ı Hak seni buna çağırmış ve ey müminler! Hep birden Allah'a tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz buyurmuştur. Yine başka bir ayeti kerimede Yüce Allah şöyle bildirmiştir. Şüphesiz Allah tövbe edenleri de sever, temizlenenleri de sever. Resulullah Aleyhisselam bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Bazı zamanlar benim kalbime de ince bulutlar gibi bir takım şeyler gelir ki, bundan dolayı günde 100 defa Allah'tan bağışlanma dilerim. Eğer sen de tövbe etmek istersen, ömrün boyunca tefekkürü terk etme. Günün sonunda o gün neler yaptığını tefekkür et. O günü taatle geçirmişsen bundan dolayı Allah'a şükret. Şayet gününü masiyet içinde geçirmişsen bundan dolayı da nefsini azarla. Allah'tan mağfiret dile ve ona yönel. Senin için nefsini azarlayarak Allah ile beraber olduğun bir meclisten daha hayırlı bir yer yoktur. Nefsini azarlarken bir yandan da ona gülüp sevinç içinde olma. Bilakis ciddiyetle işlediğin günahlardan huzursuz olduğunu belli ederek hüzünlü, kırık bir kalple ve nefsini zelil görerek onu azarla. Şayet böyle yaparsan Allahü Teala hüznünü sevince, zilletini izzete, karanlığını nura ve kendisiyle arandaki perdeyi keşfe tebdil eder.
Zamanındaki 7 aptaldan biri olan Mekûnüddin el-Esmer rahmetullahi aleyh anlatıyor. Bu yola girdiğim ilk zamanlarda terzilik yapar ve geçimimi bununla sağlardım. Gündüz vakti söylediklerimin hesabını tutar, akşam olunca da nefsimi hesaba çekerdim. Şayet sözlerim az ve hayırdan ibaret olduğunu görürsem, bundan dolayı Allah'a hamd ve şükür ederdim. Eğer sözlerim hayır dışında olduğunu görürsem, onları hayırla tetbil edene kadar Allahu Teala'ya tövbe eder, bağışlanma dilerdim. Şimdi düşün, hesabını bilen ve işini hakkıyla yapan bir vekile sahip olsan, onu hesaba çekmezsin değil mi? Fakat bu vekil işini hakkıyla yapmayan biri ise, onu her zaman kontrol eder ve ondan hesap sorarsın. O halde bütün amellerini sadece Allah rızası için hakkıyla yap. Böyle yaparsan Allah seni inceden inceye hesaba çekmeyecektir. Kul günah işlediğinde kalbinde bir zulmet meydana gelir. Günah ateş gibidir. Zulmet ise günahın dumanıdır. 70 yıl evinde ateş yakan kimsenin evi nasıl kararırsa kalp de günahla kararır. Kalbin bu günahtan temizlenmesi ise ancak tövbeyle mümkün olur. Günahla beraber kul için zillet, zulmet ve onu Allah'a ulaşmaktan alıkoyan perdeler meydana gelir. Tövbe ettiği zaman ise günahların bu etkisi ortadan kalkar. Cenab-ı Hakk'ın nezdinde derecenin düşük olması, Allah Resulüne ittiba hususundaki ihmalinden dolayıdır. Allah katında derecenin yüksek olması da onun Resulüne uyman sebebiyledir. Resulullah Aleyhisselam'a uymak açık ve gizli olmak üzere iki şekilde olur. Peygamber Efendimiz'e açık olarak uymak, namaz, oruç, zekat, hac, cihat ve ibadetleri yapmakla gerçekleşir. Resulullah Aleyhisselam'a gizli uymak ise namazda cem halini ve Kur'an okurken tedebbürü elde etmekle, onun emir ve yasaklarını düşünmekle gerçekleşir. Şayet namaz kılarken ve Kur'an okurken cem ve tedebbür halini elde edemiyorsan, bilmelisin ki sende kibir, ucup veya bunlara benzer batını bir hastalık vardır. Bu hususta Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Yeryüzünde haksız yere böbürlenenleri ayetlerimden uzaklaştıracağım. Araf Suresi. Bu durumda senin halin ağzındaki şekeri acı bulan sıtmalı kimseye benzer.
Gurur ve kibirle işlenen ibadetin bir değeri yoktur. Rabbül Alemin Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın şöyle dediğini bildirmiştir. Şimdi kim bana uyarsa o bendendir. İbrahim Suresi. Bu ayetin mefhumu şudur. Hz. İbrahim'e uymayan ondan değildir. Yine Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Hz. Nuh Aleyhisselam'ın şöyle dediğini haber vermiştir. Ey Rabbim! Şüphesiz oğlum da ailemdendir. Hud Suresi. Bunun üzerine Cenab-ı Hak kendisine şöyle karşılıkta bulunmuştur. Ey Nuh! O asla senin ailenden değildir. Çünkü onun yaptığı kötü bir iştir. Hud Suresi. Tabi olmak Selman-ı Farisi radıyallahu anh gibi yabancı olsa bile tabi olan kişiyi tabi olunan kişinin bir parçası kılar. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Selman-ı Farisi hakkında şöyle buyurmuştur. Selman bizden, Ehl-i Beyt'tendir. Malumdur ki Selman-ı Farisi İranlıdır. Fakat Resulullah Aleyhisselam'a tabi olmakla onun aile efradından sayılmıştır. Allah Resulü beyan ettiği hadis-i şerifle bu duruma dikkat çekmiştir. Tabi olmak nasıl birlikte olmayı gerektiriyorsa, tabi olmamak da ayrılığı gerektirir. Allahu Teala bütün hayırları bir evde toplamıştır. O evin anahtarı ise Resulullah'a ittiba etmektir. O halde Allah'ın sana rızık olarak verdiğine kanaat etmekle, zühd hayatı yaşamakla, dünyaya ilgiyi azaltmakla, boş söz ve fiilleri terk etmek suretiyle Allah Resulüne tabi ol. Kime Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem tabi olma kapısı açılmışsa, bu Allahu Teala'nın o kimseyi sevdiğinin delilidir. Nitekim Cenab-ı Hak bu hususta şöyle buyurmaktadır. Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derece bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Eğer bütün hayırları elde etmek istiyorsan şöyle dua etmelisin. Allah'ım senden bütün söz ve fiillerimde bana Resulullah'a tabi olmayı nasip etmeni istiyorum. Allah Resulüne tabi olmak isteyen kimse ırz ve neseplerine dil uzatmamak suretiyle Allah'ın kullarına zulmetmekten kaçınmalıdır. Şayet insanlar birbirlerine zulmetmekten uzak durabilselerdi, şüphesiz ki Allah'a ulaşırlardı.
Fakat onlar alacakların kendisini aradığı borçlanmış kimse gibi Allah'a ulaşmaktan engellenmişlerdir. Şimdi düşün, bir padişahın özel bir görevlisisin ve ona çok yakınsın. Borçlu olduğun bir borcunu istemek için sana geliyor. Her ne kadar borcun az olsa da bu durum sana ağır gelmez mi? Şimdi de kıyamet günü haksız yere malını aldın, namusuna iftira attın ve benzeri sebeplerle hakkına girdiğin yüz binlerce veya daha fazla kimsenin senden haklarını istediğini düşün. O zaman halin ne olur?